Herkese merhabalar. E Futbol kanalına hoş geldiniz. Ben Eyüp. Bugün Fenerbahçe-Hatayspor maç sonunu konuşabildiğimiz kadarını konuşacağız. Açıkçası çok teknik taktik işine girmeyeceğim. Sadece birkaç konuya değineceğim. Öncelikle hakem kardeşimizi tebrik ederim. Gerçekten mükemmel bir maç yönetti. Evet. Başlayalım. Hakemlerin en büyük problemlerinden birisi standart yakalayamamaları. İki, ilkine sarı kart vermeyip ikinciye verdiğiniz zaman sahadaki adalet duygusunu zedeliyorsunuz ve futbolcuları geriyorsunuz. Szymański buradaki pozisyonda sarı kart görürken buradaki pozisyonda Kerim Alıcı, ki birçok sarı kartı var bence bugün, sarı kart görmedi. Şu harekete gelelim. Burada hakem oyunu durdurdu. Sarı kart verdi. Bu hareket borderline, yani sınırda. Sınırın üstünün oldukça da zorluyor. Bilek üstüne tehlikeli bölgeyi kramponun altıyla bacak gergin, yani kırmıyor bacağını temastan kaçırmak için. Temasla birlikte kırılıyor. Hız var. Oyuncunun tek kurtaran tabanının oturmaması ve ayağın ucuyla basması sarı kart kabul edilir ancak kırmızı kart verse de itiraz edilmez. Fred bugün sağ salim. Çok şükür, Allah uzun ömürler versin bütün futbolculara. Rakip takıma da, hakeme de. Fred bugün sapasağlam evine, ailesine dönebileceği için ben çok mutlu oldum gerçekten. Bugün Fred'in başına gelen şeyler akıl alır gibi değil yani. Ve biraz sonra kartların da sayılarına geleceğiz. Penaltı pozisyonunda hepimiz bunu gördük. Burada da Szymański'nin ayağı kırılmadığı için mutluyum. Kız arkadaşını ayağı, iki ayağı olarak gidebileceği için mutluyum. Penaltı pozisyonu hataylı oyuncu arkadan kontrol bir müdahale yapıyor. Szymański'nin sol ayağı resimde görülü bir rakibin altına kalarak eziliyor. Önden de forma çekme var. Şurada gördüğünüz gibi formayı da çekiyor adam. Hakemin bu kadar net pozisyonu o kadar uzun süreli izlemesini ve penaltıyı verirken ki vücut dilini anlamdıramadım. Ben bugün hakemin komple anlamdıramadım. Vücut dilini komple anlamdıramadım. Diak sarı kart görmeliydi. Bu sadece bir tanesi. Amrabat aynı pozisyonda sarı kart gördü. Aynısını da gördü. Doğru karardı bence. Buradaki de sarı karttı bence. Burada Osayi'nin bence gözden kaçan bir şey var. Adam yere düştükten sonra ayağını Osayi'ye çapıp çakıp Osayi'yi düşürüyor. Bu net bir kırmızı kart. VAR devreye girmiyor ama VAR'dakiler büyük bir ihtimalle neyse. Bu top bu pozisyonda sarı kart görmüş. Hiçbir temas olmadan ayağını rakibe takarak kendi atmak ancak takamadı. Hakem aldatmaya yönelik bir hareket. Hakem burada penaltı vermedi. Out kararını verdi ama out kararını nasıl verdiğini kendi de şaşırdı. O pozisyonu izleyin bakın. Hakem verdikten sonra vücut diline bakın. O da şaşırıyor nasıl out lan bu diye. Çünkü hocam temas yok. Oyuncu kendine atıyor. Yani diyor ki penaltı ise nasıl out bu? Çünkü ne penaltı ne şey. Temas yok. Sarı kart görmeli burada bu tabba. Seni aldatıyor. Evet. Kilama bugün sarı kart görmeliydi. Gördüğünüz gibi ayağa basıyor haşırt diye. Yani nasıl görmediler, ben aklım sırrım ermedi. Yani müthiş bir maç yönetti ya kendince. Müthiş bir, yani dünkü maçtan sonra müthiş bir maç seyrettirdi bize. Teşekkür ederiz. Tebrik ederiz kendisini.
Gelelim kısaca oyuna. Hemen şurada da göstereyim. doksan sekizde Erce kardeşlerin gördüğü sarı kart. Maç bittikten sonra hakem ettiği itiraz. Matur penaltı yaptığı için de penaltı, şimdi burasını keselim. Fred neden sarı kart gördü? Abubakar kafa atıyor. Kırmızı kart göreceğini bildiği için soyunma odasına doğru gidiyor. Hakem çağırıyor, gel gel diyor, sarı kart veriyor. Fred'e de sarı kart. Fred'e niye sarı kart veriyorsun? Kafası kırılmadığı için mi sarı kart veriyorsun Fred'e sarı kart? Szymański'ye çıkan sarı kart doğruydu dedik. Amrabat'a çıkan sarı kart doğruydu dedik. Rui Pedro. Doğru, ona da doğru çıkmıştı. Şimdi Abubakar Fred'e kadar Hatay'ın bir, Fenerbahçe'nin iki. O pozisyon olduktan sonra Fenerbahçe'nin üç, Hatay'ın iki. Penaltı pozisyonu Hatay tartışmadan Erdi kardeşler hakemle münakaşa ediyor. Kısaca hemen öne geleyim. Fenerbahçe oyunu çok baskılı başladı. Geçen sene İsmail Kartal'ın gibi önde baskılı olan. Ancak hocam gol attıktan sonra öyle bir geri çekiliyorsun ki. Benim diyen defans dayanamaz. Benim diyen oyuncular dayanamaz hocam. Ne Real Madrid'de böyle oynattın, ne Roma'da böyle oynattın. Bu kadar gömmüyordun defansı. Bu kadar gömmüyordun. Gömünce gol bir şekilde oluyor. Birisi vuruyor, kuştaşı çarpıyor, gol oluyor işte hoca. Bir şekilde gol oluyor hoca. İrfan Can Eğribayat Fenerbahçe'nin futbolcusu kesinlikle değil. Hani bugün bu şu, şu bölgede uzaklaştığı bir top var sözde Abubakar'la. Top uzak, top şuradan şuraya geliyor. Şuradan şuraya geliyor. Abubakar'ın ayağı kaymasa Fenerbahçe yirmi metreden rövaşata gol yedirtecek belki de. Levent Mercan bence üçlü stoperin sol stoper olarak iyi maç çıkardı. Djiku özlediğimiz Djiku'ydu. Çağlar nazar değmesin çok iyiydi. Osayi maalesef artık orta açmamaları ve pas sıkıntılarındaki hatalar göze çarpmaya başladı. Bence aklı çok karışık. Bunun bir an önce çözülmesi lazım. Amrabat maç önü dediğim gibi takım önde olunca Amrabat daha iyi oynuyor. Önde basıyor çünkü. Koşu mesafesi azalıyor. Koşu mesafesi demişken Fred alanı azaldıkça yaptığı pasları bugün gördük yine. Geçen seneki Fred'i izletti bize. Kostić iştahlıydı herhalde, altmıştan orta açtı bilmiyorum. En-Nesyri iki tane gol attı. İkincisi <laughs> hayatında attığı en... Yani güldüm ya, bütün maçın siniri şeyi her şeyi kalktı sonra En-Nesyri gol attıktan sonra. Tadiç bugün çok kötüydü. Islak, ıslıklanmasını da anlamadım. Yani kim Ali Koç'a istifa diyemeyip futbolcuları ıslıklıyorsa anlamadım gitti arkadaş. Galatasaraylısınız herhalde siz. Edin Dzeko bugün ayakta alkışladım. Penaltı kaçırdı ama çok nadirdir penaltı kaçırmasına rağmen alkışlanan futbolcu. Edin Dzeko'dur işte. Bugün sahaya koyduğu karakter müthişti ve En-Nesyri'de şunu sezdim. yetmiş yediden sonra, yetmiş sekizden sonra geriye gelmekte zorlandı. yetmiş yediye kadar oyunun içinde Dzeko'dan daha çok savunmaya yardıma geldi. Özellikle çok koşu attı şuralardan şuraya kadar. Ama yetmiş yediden sonra çok düştü. Rakipte Abubakar'ın kırmızı kart görmemesi tam bir fiyasko. Bamboy diye bir oyuncu varmış. Daha şimdi görüyorum. Rui Pedro ortalama üzerine oynadı. Butabba çok iyi oynadı. Çok zorladı. Hani Kostic, Levent Mercan zaten defans Kerim Alıcı bugün neden bu kadar sinirliydi onu anlamadım. Maçı bitirebilmesine şaşırdım. Kilam aynı şekilde. Ali Yiğit Buz genç bir oyuncuymuş. Kendisini tebrik ederim. Bence iyi dirayet çıkardı. Erce Kardeşler iyi performans verdi. Zaten her Fenerbahçe maçında böyle performans veriyor kendisi. Gelelim istatistiklere. Fenerbahçe'nin gol beklentisi iki nokta yirmi yedi. Çok kaçırdık gerçekten. sekiz büyük şans, evet. Toplam şut on sekiz. Korner yedi. Kornerden duran toptan Fenerbahçe'nin gol atamama işi uzadıkça canım çok sıkılıyor. İnanılmaz gerçekten. Serbest vuruş olarak sekize altı, sarı kartlı üçe dört. Enteresan. Çok enteresan. Harbiden çok enteresan. Oyunun büyük bölümünde Fenerbahçe'nin hakimiyeti zaten vardı. Lider Galatasaray puan farkını sekize düşürdü. Buradan döner mi? Dönmez. Ve Sayın Ali Koç'a gelelim. Sayın Ali Koç bugün defalarca kez yönetim istifadan ziyade Ali Koç istifa. Ona alınıyorsunuz diye yönetim istifa denmeye başladı. Sizin taraftarınız istifa diyenlerle tartıştılar. İstenmeyen olaylar yaşanmış, tartışmalar çıkmış. Sayın Başkan, Fenerbahçe'yi bir kaosa sürüklüyorsunuz. Sırf sahadaki futbol için değil, Fenerbahçe'yi saha dışında koruyamadığınız için. Ha, dün şok oldum. Açıklamadan sonra, maçtan sonra bir yöneticimiz hatırlamıyorum. Acun Bey olabilir, Ali Koç olabilir. Tam hatırlamıyorum. Ekol T V'ye bir açıklama yapmıştı. Galatasaray istediği kadar şey yapsın, T F F onları desteklemeyecek. Kaçırdığınız bir şey var. sekiz puanlı öndeler. sekiz puan geridesiniz. Talisca'yı getireceksiniz. Talisca'yı bu da bu arada hemen yarın getirin. Talisca bu takıma şart kere şart. Onun farkı. Yani bugün bütün Fenerbahçeler şuna ikna olmuştur. Bu takım gol atamıyor. Bu takım altı pasın içine kadar giriyor. Bir kaleye tutup sert bir şut çekip gol atamıyor. Talisca bunu yapar. Getirin. Bir an önce de getirin. Bugün gerçekten bir Talisca, özellikle bir Saint-Maximin kesinlikle yani lazımmış bugün ya. Bugün çok lazımmış. Hatay çok dirençliydi. Çoğu maçını izledim. Genelde yenildikleri için, bol gol yedikleri için genellikle izliyorum Hatay'ı. Ama ve lakin gel gelelim. Bugün çok iyi oynadılar. Tebrik ederim kendilerini. Fenerbahçe bugün yine bir gol yedi. Nasıl olduğunu anlam veremediğimiz. Yani dediğim gibi kuşla çarpıyor, Fenerbahçe gol yiyebiliyor. Ki Fenerbahçe'nin zaten genlerinde artık bu oluştu. Sizin sayenizde bu da oluştu. Rica ediyorum istifa edin. İstifa etmiyorsanız gidin yönetim kuruluna bir dilekçe verin. Biz şampiyon olsak da olmasak da, hadi şampiyon da oldunuz devam edin tamam. Şampiyon olamasak istifamızı ediyoruz. Seçime götüreceğiz ve biz aday olmayacağız diye lütfen dilekçenizi verin. Sayın Ilıcalı, günler geçtikçe Fenerbahçe kariyeriniz, başkanlık dönemi hayaliniz için kötüye gidiyor. Bakın Hüseyin Yücel olanlara bakın. Hasan Arat'ın ikinci adamıydı. Bugün seçilemedi. Bugün başkan seçilemedi. Siz de o yolda gidiyorsunuz Ilıcalı. Sayın Ilıcalı. İstifanızı verin. Ali Koç istifa etmiyorsa siz istifanızı verin. Biz size helal olsun isyan etti diyelim.
Yani story atmaya benzemiyor. Story ile isyan etmeye benzemiyor. Maçtan üç saat. Bugün Fenerbahçe'nin maç paylaşımı saat öğlen birde falan girildi. birde mi sekizde mi ne girildi? Bir önceki gecenin on bir ile gece bire kadar devam eden günün birine kadar, gece bire kadar takip eden süreçte paylaşılan paylaşım bugün sabah ya saat sekizde ya da saat birde paylaşıldı. Lütfen bu taraftara biraz saygı duyun. Biz size saygı duyduk, sevdik, inandık size. dört sene şampiyon olamıyoruz diye başkan değiştirdik. dört seneye tahammül edemeyip başkan değiştirdik. Bakın Sayın Koç, Sayın Ali Koç, lütfen istifa edin. yedinci seneniz, sekiz puan geridesiniz. Bu buradan dönmeyecek. Sık sık Samandıra'ya ziyarete gidiyormuşsunuz. Hiçbir faydası olmadığını siz de görüyorsunuz. İlerlemiyor artık. İlerlemiyor. Sizin ilerlemiyor lütfen. Şunu lütfen anlayın. Hani bu takım kötü oynuyor diye sırf sizi istifaya çağırmıyorlar. Bu takım yönetemiyorsunuz. Şampiyon olacağız dediğiniz kadronun yedekleri buyurun. Mert Müldür, Szymański tamam kabul edilir. Osman Ertuğrul Çetin, Yusuf Akçiçek, Cengiz Ünder, Mert Hakan Yandaş, Bartu Elmaz, Yiğit Ekiz, İrfan Can Kahveci, Cenk Tosun. Hocanız iki, iki değişiklik yapıyor. Bu bir mesajdır. İki değişiklik yapıyor sadece hoca bugün. Dzeko bitti. En-Nesyri bitmiş. Tadic bitmiş. Fred yorulmuş. Kostic zaten ikinci yarı bence hiç yoktu. Hele altmıştan sonra hiç hiç yoktu. Hocanız değiştirmiyor çünkü oyuncunuz yok. Tartışılmayacak kadro dediniz. Edin Dzeko'yu kimle tartışmayayım? Dzeko tartışılmaz. Okey. Geçen sene futbolcusu. Tadic geçen sene futbolcusu. Fred geçen sene futbolcusu. Bir tek Sofyan Amrabat'ı tartışmam kimseyle. Yeni transfer olarak. En-Nesyri'yi tartışırım. Adam Osimhen'i aldı. Lütfen istifa edin bu takımın iyiliği için, Fenerbahçe'nin geleceği için. Lütfen, iyi Fenerbahçelisiniz biliyorum. Hırslarınıza yenik düşmeyin. Biz bu takımı şampiyon yapacağız, öyle gideceğize düşmeyin. Takımın yaş ortalamasına bak. Edin Dzeko otuz sekiz, Tadic otuz altı, Fred otuz bir, Kostic otuz iki, Çağlar yirmi sekiz, Osayi yirmi yedi, Djiku otuz. Koşamıyor takım, koşamıyor. Takım bitmiş. Mourinho'nun tazminatını kendi cebinizden ödeyin. Sergen Yalçın bakın Beşiktaş'la anlaşamadı. Allah şifa versin kardeşine. Büyük bir ihtimal Beşiktaş yabancı bir hocayla anlaşacak. üç dört hafta sonra gidin Sergen Yalçın'ı getirin. En azından şimdi filizleri eker, seneye elma, şeyleri, meyveleri toplar. Lütfen istifa edin. Lütfen. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Yaşa Fenerbahçe.